Pinterest sehpa yapımı. Tekrar merhaba arkadaşlar. Malzemelerimizi aldık. üç adet kırk beş santim boyunda P V C borumuz var. Bunları bağlamak için plastik kelepçemiz var. Cırt. Alçımız var. Saten alçı. Aralarında boşluklar olursa eğer onları doldurmak için saten alçımız var. Ondan sonra yağlı boyamız var. Beyaz renginde bir adet boyamız var. Ve ahşap kırk beş santim çapında bir plaka, sunta artık ne deniyorsa ondan kestirdik marangozdan. Bu şekilde. Sonra görüşürüz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Pinterest sehpa yapımı videosunu başlatıyoruz. Bu videoyu çekerken bize Özbey'in eşlik edecek. Benim yapamadığım yerleri ona yaptıracağım.
Merhaba arkadaşlar. Bu bizim ilk kendin yap videomuz. Düşüyordum az daha. Şimdi
İlk önce bu, e, plastik kelepçeyi buraya sabitlememiz, yani bunların üçünü birleştirmemiz gerekiyor.
tamam, ben yardım edeyim sana. Şöyle duracaklar değil mi?
Evet, sabit durmasını sağlayacak bu. Yani çok hı hı.
İleride taşıdığımızda falan
Yerinden oynamaması için üçünün birbirine sabit kalmasını istiyoruz.
bir saniye. Şöyle.
Şu alt kısımdan olursa, tam denk gelirse.
Sen orayı denk getir bana.
Tamam, burası sabit şu an. Yani çok sıkmayacağız. Amacımız bunu böyle birbirine, evet, o da ortaya gelirse çok iyi olur.
Şu da ortaya mı gelsin istiyordun? Kanalımızın prensesi olduğu için bu tarz işleri bana yaptırıyor. Bu nasıl kendin yap videosu bilmiyorum ama
Yardım edeceksin tabii ki böyle durumlarda. Yani sonuçta alçı senin işin, boya senin işin.
ya <laughs> ben
Ben projeyi üreteceğim, sen uygulayacaksın.
ben bunca yap kendin yap videosu izledim. Hiçbirinde böyle bir şey yok ama
Kafamda kurduğum çok güzel bir şey ama <laughs> ortaya ne çıkacak çok merak ediyorum.
bunu daha sonradan sehpa değil de mikrodalga fırın olarak <laughs> kullanmayız inşallah. TheSheBeyn, bunları hatırlatırsan izleyicilerimize
Efendim. Evet. Yorum yaparsanız.
<laughs> bu olmamış, ne biçim iş bu?
Evet.
Ya da bu tarz kendi yap videosu çeken arkadaşlar varsa şey olarak, gündelikçi olarak
<laughs> Özgür'ü çağırabilirsiniz. Şu şekilde kıvamımız. Şöyle.
benim şey ayakları yere bassın. Bir saniye.
Hı, tamam. Ben şu an ayakları sabit. Şu aralardan şöyle
Tamam.
Hem aradaki boşlukları dolduracağız hem de bunu böyle bir şey görüntüsü vermek amaç.
Zaten en son boyanacak büyük ihtimalle beyaza. Sadece arada boşluk olmasın diye. Evet, sana zahmet eldiveni çıkartıp. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi ilk elin günahı olmaz. Biz de bu işlerde yeniyiz. Bir kusurumuz olduysa affola. Pinterest sehpa yapımının çok son aşamasındayız. Konuşamadım. TheSheBeyn'le birlikteyiz. TheSheBeyn, geldik sonuna. Yaptığımız alçılar kurudu.
Alçılar kurudu. Şimdi bazı yerlere alçılar bulaşmış. Onları temizleyeceğiz. Ondan sonra da bir boya atacağız.
Tamam. O zaman sen bunu yaparken ben boyayı hazırlayayım sana.
Tamam.
De kendinize bir kap oluşturursanız arkadaşlar, hem boyanız komple ziyan olmaz, hem daha uzun ömürlü kullanırsınız. Bir de boyayı sürmeden mutlaka iyice bir karıştırmanız gerekiyor. Çok fazla karıştırmanız gerekiyor. Allah Allah.
<laughs> Onun gibi. Hani sabun falan rendeliyorlar ya, onun gibi oldu.
<laughs>
Zevkliymiş yani.
Kıvamını açmak için bu. Arada bir koklayalım.
Güzel kokuyor.
Akşam kafamız olsun ki bu dünya başka çekilmez abi. Mesela bu kadar tiner bile hani fazla gelmiş olabilir.
Biraz daha boya ekleyebiliriz.
Tamam mı?
Tamam.
Sanki var gibi ama.
O kadar kalsın ya, onda bir şey yok. Büyük parçalara aldım ben.
Yok mu? Tamam. Boyanın kapağını güzel kapatırsanız, yani hava almasını engellerseniz boyanızı bayağı uzun bir süre kullanabilirsiniz. Bu boyayı ne zaman aldık hatırlıyorsun değil mi?
Bayağı eski. Acaba?
Üstünü boyama ama dikkat et. Çıkmaz çünkü bu yağlı boya.
Tamam.
Ee,
Güzel kokuyor ama.
derin derin nefes al.
<laughs> Derin. Maske mi taksaydık acaba?
Gaz maskesi mi takacağız?
Yalnız bu boya az geldi benim gözüme ama yeter mi sence?
Yetmezse bir daha yaparız. Boyamız burada.
Sen bilirsin. İki kere iş olmasın diye demiştim.
Sen elli kere de elli kere yaparım. Ayıp ediyorsun. Arkadaşlar bu arada biz evliyiz. Eşim kendisi.
Belli oluyordur herhalde.
O kadar zavallı duruyor muyum? <laughs> Bunu da sehpaya monte etmek için şöyle plastik L'ler var elimizde.
<laughs>
Bunları değerlendireceğiz.
Benim yardım edebileceğim bir şey var.
Yok.
Böyle pullarda kullanıyorum. Vidalar çok ufak deliklerden hop diye kaçmasın diye. Hı.
O öteki türlü olacak. Onu ahşap gelecek kısma takacağız o vidayı. Oraya büyük vida takacaksın.
Dur şöyleydi.
Aynen o şekilde. Yanlış vidayı almışsın.
Nasıl yanlış vidayı almıyor? Ha, büyük vida alacaktım diyorsun.
Büyük vida alacaksın aynen.
Niye böyle tam olarak yanlışımı söylemiyorsun da beni derin düşüncelere itiyorsun?
Söylüyorum yanlış vidayı <laughs> almışsın. Yanlış vidayı.
Be, büyük vidayı al be.
Ben olmadan asla bir şey yapamıyor.
<laughs>
<laughs> Hep bir şeyleri karıştırıyor.
Sensiz ben nefes alamam diyor ya şarkı. Normalde o akıllı vida diyorlar ona acı.
Acı.
Evet, sen benim acımsın şu an.
<laughs> Dinliyorum.
Karıcığım mı diyeceğim sana?
<laughs> Dinliyorum acı.
Şu an sen benim mesai arkadaşımsın.
Tamam, bu boy oldu.
Ne yapalım? Çocuklar gelin, yemek hazır. <laughs> Anneniz hazırladı.
Çor çorba karıştırır gibi güzel <laughs> karıştır.
Ya sen karıştırıyorsun ama şeyleri hiç kontrol etmiyorsun.
Dibine de ha. Neyleri?
Nerede boya var, boyayı tinerle buluştur.
Buluşturdum daha ne yapacağım? Ben çorba karıştırdığım için tecrübeliyim bu konuda.
Çorbaların hep dibi tutuyor ama.
<laughs> Saçmalıyorsun şu an.
<laughs> Benim eşimin bir özelliği var.
<laughs>
Ocak mı yanıyor? Son gaz. Doğalgaz bedava.
Sonuçta belirli
Ha, ben seni şikayet edecek alan buldum bak şu an.
sonuçta belirli bir tutarı bedava.
Hayır. Cumhurbaşkanımız bedava yaptı diye de bu kadar hor kullanılmaz ki.
Şimdi tahtamıza boyayı şöyle kenara koyayım dökülmesin.
Hı hı. Şimdi bunu monte ederken bence tam ters çevirelim.
Tabii ki.
Şimdi şöyle koysak mesela. İşte korktum başıma geldi.
Ne oldu?
Şimdi iki tane ayak koyduğumuz için şurası dengesiz oldu.
Silikon da sıkacaktık. Boşlukta mı kaldı?
Evet.
Alçıyla doldurabiliriz en son.
Ama alçı kuru olmadığı için
Özgür'de çareler tükenmez. Orayı hemen bir şey sıkıştıracak.
Bir dişi beyinle evli olmak insanın MacGyver yapıyor.
MacGyver.
<laughs> Eskiden bir dizi vardı.
<laughs>
MacGyver değil miydi o? Yanlış mı söyledim? <laughs>
Sanki evet.
Yok ya, MacGyver mı?
MacGyver.
Ya neyse işte ya, Makamek. Allah. Hadi bakalım.
Deyip <laughs> Taşıyı tutamadım.
Sakin. Derin nefes al. Oluyor. Başarıyor.
Sanki bu boşa dönüyor.
Hayır hayır. Şimdi güzelce silikonla dolduralım oralı boşluklarını. Boşluk olacağını tahmin etmiyorum.
İşte beni dinleseydi
<laughs> Sizin bir huyunuz var. Hep söylüyordunuz.
her şeyi önceden görme gibi bir özelliğim. <laughs>
<laughs> Ama görüyor ama hiç müdahale etmiyor.
Bence oldu gibi.
Gibi mi oldu mu? Hiç.
Bilmiyorum, bir kontrol et bence.
Ya oralar hep delik. Nereye sıktın sen o kadar silikonu?
Görmüyorum ya o yüzden. <laughs>
Bu silikon parayla satılıyor biliyorsun değil mi?
Şöyle bir bakayım. Kafamı da vurdum. Bakayım. Ben dibine dibine sıktım.
Dibinde bir boşluk var. Ne, nereye tutacak yani?
İçine içine. İçine içine.
Mantık yapacağım biraz oğlum. Dişmeyim benim.
Tamam. Oldu.
Duvar gibi öreceksin orayı işte.
Tamam öyle. Ha, senin tarafın yaptın mı? Onu sıkıştırdın mı?
Ha oldu oldu. Yani olmadı da artık yapacak bir şey yok.
Bu silikon da niye bu kadar kötü kokuyor acaba?
Ben bu silikonu ağzını vidayla kapatacaktım. Hayaller kuruyordum.
İkinci projede kullanırız diye düşünüyordum.
Ne ikincisi en az o projede kullanırız belki diyordum. Yağlı boyalarda genelde eski fırçanız varsa kullanılabilir. Onları kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü yağlı boyalarda genelde fırça çöp oluyor, atılıyor. İşlemden sonra yani. Şimdi gidip çöpe atmayız. <laughs>
Her şey yaptığım gibi bunda da.
Lütfen üstüme gelmeyin. Çok yoğun kullanmak lazım. O da bir boya olmuş dünya para. Arkadaşlar böyle şeylere dikkat edelim lütfen.
Yani kendimize bir sehpa yapacağız derken şeyleri ziyan etmeyelim. Zamanımız çok nasıl olsa. Bir Pinterest sehpa üç yılda çıkmış. <laughs>
Kapanıyor gibi ama.
Bayağı bir kapanacak ama gene böyle hafiften grilikler böyle, bir de dik yani akacak, o sürdüklerini de akacak bazı yerleri.
Böyle
Çevireyim mi?
bence o tarafı sen boyasan daha iyi olacak gibi.
Diş beyin.
Şey, silikonladık ya, çevirirsek kaymasın.
Ha.
Yapışkanı gitmesin diye.
Boyayı alabilir miyim? Boyayı da mesela böyle az var ya içinde. Böyle biraz şey tutarsan şöyle tiner kısmı bu tarafa akar.
Hı hı.
Asıl boya kısmı burada kalır. Bu altını boyayacak mıyız normalde?
Boyarsak güzel olur gibi geldi şu an bana ama.
Şey yapabiliriz istiyorsan çok dibine girmeden. Şöyle şöyle.
Evet.
Hazır kurusun diye yani. Çünkü burayı sürdük artık. Bir şey kalmadı. Şu taraftan da bir kontrol eder misin? Sürülmeyen bir yer var mı?
Şuralarda var gibi. Alayım ben şey.
Heh. Şey, bandır. Bandıra bandıra ye beni, doyamazsın tadıma. Lan ne eski şarkılardı ya. Ey gidi Yonca Evcimik. Geçen şeyde gördüm yalnız Yonca Evcimik'i. <laughs> Sanki bize, bize geldi der gibi oldu.
Yolda gördüğün gibi.
Magazin programında kadın hala aynı ya.
Yaşlanmıyor.
Maşallah var yani. Sevinç Hanım, ben bir şey merak ediyorum.
Bilmiyorum.
Dişi Bey'in daha doğrusu. Bu şimdi Pinterest sehpa mı, yan sehpa mı?
Ya bu Pinterest'te meşhur olmuş bir sehpa.
Pinterest marka mı?
Pinterest, evet. Hayır, bu da bir uygulama.
<laughs>
Marka değil. Bu da bir uygulama.
Neyi uyguluyor?
<laughs> Instagram gibi fotoğrafların paylaşıldığı bir uygulama. Oralarda bu tarz şeyler yurt dışı bazlı meşhur oldu.
Hayır, uygulamayla bu sehpanın alakası ne?
Resimler de var. İnsanlar da orada görüp
Pinterest sehpa dediler ha?
evet, Pinterest sehpa diye
Ulan ne acayip insanlar var ya.
böyle bir şey. Bunu yarın artık.
Yarın değil, on beş dakika sonra yapacağım. <laughs> Ben uyumayacağım, bunu yapacağım artık. Bitsin arkadaşlar ya. Baksana ofisin haline.
Ne hale?
Koyduk ortaya. Gelen dalga geçiyor, siz de mi yapıyorsunuz diye. Polise şikayet edecekler bizi.
Yok. Bence beklememiz lazım.
Dişi ben bekleyeceğiz diyorsa yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Bekleyeceğiz.
Bunu böyle şey yaptık. Bizim kestirdiğimiz tahtanın ön tarafı gayet güzel. Bunu da ben mesela en başta söylemiştim dişi beyine. Kabul etmemişti ama sonra kendi de beğendi. Değil mi dişi beyin?
Evet.
Yoksa zorunluluktan mı?
Yo, gayet güzel duruyor.
Ha.
Değişik tarz.
Güzel kaplaması var. Ama arkadaşlar üzülerek söylüyorum.
Bu videoya da yetişmedi. <laughs>
<laughs>
Bu videoda da bitiremedik.
Hayır hayır. Dünyadan bir e, marangoz abimiz işten istifa ederek <laughs> arkasına bakmadan <laughs> kaçaraktan uzaklaştı.
Adam bizi kovdu. Yani kovmaktan beter etti <laughs> ya da.
Bu tahta kesmek onun işi. Tahta kestiriyoruz. Mırın kırın yapıyorlar. Anlamıyorum ben.
İşte herkes bence işini severek yapmalı.
Vallahi ben sabah gördüm adamı, severek yapıyordu.
Severek yapmıyorsa da
Bizden sonra bir, bir şey oldu adama.
bizi sevmedi.
<laughs> Çok komikti ya.
Bizi sevmedi herhalde.
Ben adama diyorum ki abi diyorum <laughs> senin bir kartın martın yok mu diyorum. Hani marangoz işi olursa diyorum seni ararız. Adam yok yok diyor, ben yapmıyorum diyor, yapmıyorum diyor.
Adam ısrarla Özgür telefon numarasını istiyor. <laughs> Hani bir şey olursa ararız geliriz bulamayız gibisine.
E abi diyor, abi diyorum siz <laughs>
Adam da ısrarla vermek istemiyor.
siz, siz daha varsınız burada diyorum, marangoz değil mi burası? Dolap molap yapmıyor musunuz? Yok yok biz dolap yapmıyoruz diyor.
<laughs>
Böyle ama böyle kaprisli kaprisli.
Yani bir an önce al parçanı git diyorsanız sen adamdan ısrarla telefon numarası istiyorsun. Adam en sonunda bir tekmeyle atacaktı tabii.
<laughs> Adam halbuki güne ne güzel başlamıştı ya. Sen uyuyordun. Ben sabah sekizde gittim oraya. Nasıl?
Adamın işte gününü <laughs> mahvetmişsin sekizde ne işin var marangoz.
Hayır sekizde mahvolmadı aşk. O ikinci gittiğimizde bir şey oldu adama. Adam beni o zaman ilk, ilkinde çok güzel karşıladı.
Yorulmuş tabii ki.
Ben de şaşırdım. Arkadaş olduk zannettim. Ama olmamışız. Var mı başka bir şeyimiz?
Yok.
TheSheBeyn.
Bekleyeceğiz. Ertesi gün bir kat daha boyatacağız.
Bekleyeceğiz.
En son artık son halini
Çeker atarız inşallah.
paylaşırız. Evet, kısmetse.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yakında bir çekiliş yapacağız. iki yüz elli aboneye ulaştığımızda bir çekiliş yapacağız daha doğrusu. Su arıtması hediye edeceğiz. Su arıtma cihazı hediye edeceğiz. Takip edin, beğenin ve o zil şeyine tıklayın. Ben o aşağıya bir yerlere koyacağım. Şey diyor ya montajda, sen oyna montajda <laughs> koyarım ben diye.
Evet.
Boşuna demiyormuş adam yani. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı da bekliyoruz bu arada. Eğer mesela yapmamızı istediğiniz bir şey varsa onu da söyleyebilirsiniz.
Bol bol yorum.
Yapamayız da deneriz yani en azından.
Bir, onunla da bir hafta uğraşırız herhalde.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Sehpamız bitti. Son hali bu şekilde oldu. Böyle. Çok hayal ettiğim gibi olmadı ama yine de tatlı oldu bence. Şöyle köşeye koydum. Kahve köşesi yaptım kendime. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.